Hoş geldiniz. Emine abla ve Ebru biliyorsunuz bu hafta aramıza yeni katıldılar. Ebru'da da bir Naciye potansiyeli var. Her an her şeye çata çat cevap veriyor ama Emine abla daha sakin, daha kendine güvenli. Sen de kendine güvenlisin ama senin dilin de hiç durmuyor. O yüzden biraz seni ben tamamdır buluyorum ya. Biraz senden çekindiler mi?
Sanki kayınvalidem de benden çekiniyor gibi. Ben ne dersem çünkü tamamdır, öyledir.
Hep mi böyleydi?
Aslında öyle değil ama niyeyse böyle hep öyledir, tamamdır yapıyor. Ben de şaşkınlık içerisinde onu izliyorum yani.
Alisa niye öyle bir gülüyorsun? Seni ben...
Nasıl yani? Pardon.
Şimdi ben az önce yorum yapıyorum ya, şimdi Lerzan Hanım soruyor hani birlikte mi puan verdiniz diyor Bülent Bey. Bana dönüyor ya da Lerzan Hanım'a tamamdır öyledir, öyle uygun gördük. Yani gelinim uygun <laughs> görmüş, ben kabul ettim gibi yani ben de şaşırıyorum.
Peki ama yani
Yani bir mülayim durumu.
Normalde böyle değil mi yani?
böyle değil.
Ya aslında hani biraz daha sesi çıkar ama bakalım belki ilerleyen günlerde patlatabilir o da bombayı diye
Bekliyorum şimdi yeni yeni daha neler olacak.
Aa ne diyor duydun mu?
düşünüyorum.
Bekliyorum şimdi daha yeni yeni neler olacak diyor.
Yani beklemedeyiz.
Emine, Naciye de ilk geldiğinde böyle miydi? Yoksa Naciye bodozlama...
Yok, Naci ilk günden belliydi aşkım.
Lerzan Hanım sessiz atın çiftesi yavan olur.
Ama Naciye çaptan. Oo Naciye sen gidiyorsun.
Ne dedi ne dedi? Ay duymuyorum da.
Sessiz atın çiftesi yaman olur dedi. Yani kayınvalidem sonradan açılır dedi.
Öyle değil mi Naciye ablacığım?
Şapkayı çıkar kulağın duymuyor dedi.
Kulakları açılsın diye yaptım.
Gelinlerle sen. Duy. Sen duy. Gelinlerle sen. Ben kaynanasıyla tartışırım.
Sen duy, bugün uyuyorsun sen.
Ha, bugün Naciye'nin performansı bu hafta ben sana helva yapar uğraş sana.
<laughs>
Ben öyle hissediyorum.
Allah yarabbim.
Peki gerçekten bugün size de sorduk. Kayınvalidenle tatile gider misin? Çok kez gittim kocam yoktu dedin. Bir jüriye anlat istiyorsan ne söylediğini.
Evet. Genelde biz kayınvalidemle gideriz zaten. Hani yalnız da gideceğimiz zaman eşimle mutlaka kayınvalidemi alırız. Çünkü tek o. Kayınpederim yok, tek yaşıyor. Bir sürede birlikte yaşadığımız için biz kolay kolay onsuz bir yere gitmiyoruz.
Söylenmiyor musun? Götürmeyelim bu sefer, bu sefer o gelmesin diyor musun kocam?
Hiç söylenmem. Hiç söylenmem.
Ama şunu da hissediyorum herhalde Emine ablanın ağzı var dili yok.
Ben hiç öyle hissetmiyorum desem.
Değil mi?
Ben de öyle hissetmiyorum.
Hiç öyle hissetmiyorum.
Vallahi mı?
Bak ben insan konusunda hiç yanılmam.
Ebru.
Patlattı mı patlatır Bülent Bey.
Aa!
Yemin et kız.
Onlar gider, ben otururum sakin sakin çocuklarla falan ilgilenirim.
Ay, ilgilenir.
İstediği gibi eğlenirler.
Ama söylüyorum zaten.
Ben onlara hiç karışmam.
Karışmaz.
Sonra acısını çıkarır mısın?
Yalnız gitmiş gibi olur. Ben olsam da yalnız gitmiş gibi olur.
Hiçbir şeyimize karışmaz gerçekten.
Ha, bak ne tatlı.
Rahat ederim.
Tamam.
O varken rahat ederim.
Yani
Ben olsam da diyor yalnız gitmiş gibi hani hiç hani ağzım var dilim
gibi, evet. Hani
Hissettirmem kendimi diyor.
yok.
oğlum beni
Evet.
Hissettirmem
götürse de,
Rahatsızlık vermem diyor.
kendimi. Evet. Ya.
oğlum beni götürse de hani mutlu olurum ama onlarla bir her şeyine şey yapmam,
Ne güzel. Ay yiyeceğim seni, ne tatlısın.
Çok
karışmam.
Ama deminki soruyu Emine ablaya da soralım.
ama bak bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim.
Yani valiz hazır, kapıdasın.
Ha.
Çocuklar dedi ki,
Öyle bir şey yapacaklarını tahmin etmiyorum.
Farz et ki yaptılar.
farz et ki yaptılar.
Hiç şey yapmam olsun.
Hani yaptığımızı farz et.
Demek ki öyle düşündüm.
Ben Ümit sana telefon açtı ve seni almıyoruz dedik.
Ha, belki bir şey düşünmüşlerdir diye düşünüyorum.
Lerzan Hanım, ben bir şey diyebilir miyim?
Aa hayret, Naciye'nin dili varmış bugün.
Emine ablacığım seni çok tanımıyorum ama iki günde iyi kötü tanır gibi oldum. Şimdi bu elbiseyi kendi de seçmiş kabine. Bence yaparsın sen öyle bir şey. 50 defa dedi ki ben seçtim, benim o. Daha karar vermedim, benim o. Emine abla dedim tamam ben daha giymedim. Sen kararını ver, elbiseni giy, sonuçlandır. Ondan sonra ben karar vereceğim dedim. Aslında yapar. Öyle diyor ama ben katılıyorum Ebru'ya.
Aslında şöyle anlatayım. Ben şimdi 2-3 gün olduğu
Yani birilerini parçalamışlığı vardır yani.
Ben hissettim bugün kabinde.
için, kilolu olduğum için fazla hani her kıyafet uymadığı için hemen birden bakınca kabine büyük bedenlerden ikisini de çok beğendim. Hani dedim bana uysun. Sonra o da giydi onu. Ben de dedim hangisi daha güzel? Baktım bu daha iyi oldu bana. O da tuttu, onu giydi.
Ama ben size söyledim kesinlikle giymeyeceğim.
Ama burada o tartışma olmasın diye ben o polemiklere girdim.
Sen giyeceğim bile demedim. Siz kararınızı verin dedim.
Tabii, tabii, tabii.
Ben ondan sonra karar.
Tabii herkes diyebilir ya.
Ama bırakmadı. 50 defa söyledi. O benim, daha karar vermedim.
Naciye senin hep sizli konuşmalarının sonu ben hiç
O benim.
Bırakmaz, tuttuğunu koparır.
sevmiyorum. Sizli konuşmaların senli bitiyor.
Aynen.
Peki Ebru, Naciye bunları söylerken kayınvalidenin arkasından böyle yapıyordun.
Hissettim öyle bir şey.
Gerçekten öyle midir? Bak bir demin söylediklerinle şimdi söylediklerin birbirini tutmuyor.
Ya aslını tuttuğunu koparır. Yani üstünden falan çekip alabilirdi yani.
Allah Allah. Kız 2 dakika önce burada ne dedin, şimdi
Belki
Evet.
Ama bak haftalarca
ne diyorsun?
O, ama Gülşah Hanım o anlamda söylemiyorum.
aynı problemi 3-4 günden beri aynı kıyafet problemi.
Mesela biz tatile falan gidiyoruz ya. Çok teşekkür ederim. Bütün masraflarımızı o karşılar zaten.
Ben o polemiklere girmek istemiyorum.
Aa.
Tabii ki.
Ne? Bir dakika.
Çok güzel bak.
Bütün biz onu götürürüz. Bütün masraflarımızı karşılar. Yol paramızı, yemek paramızı.
Aa hükümet gibi bak, görüyor musun kadın?
O zaman götürülmez mi canım?
<laughs> Hükümet gibi kadın
Kim
Ya.
götürüyorum.
der ki anne sen gelmiyorsun? Aa.
Tabii ki.
Bak olaya hangi taraftan bakıyorsun sen?
Çok güzel taraftan baktı.
Senin gerçekten ben bakış açını çok incelemek istiyorum bu hayata karşı.
Ya ne oldu ki? Kim istemez şimdi? Masraflar karşılanıyor.
Ya senin bak yine yanına geldim bak.
Tabii.
Gel.
Bak şuna.
Doğru düş, değil mi?
Evladım tabii benim, ne
Doğru söylüyorum Bülent Bey,
Yani.
olacak?
evet.
Yani sen şimdi benim kayınvalidem benim masraflarımı karşılıyor diye kayınvalideme gıcık kapıyorsam götürebileceğimi mi zannediyorsun?
Ha. Ben onlar için söylüyorum, kendim için söylemiyorum.
Bunun için kredi bile çeker.
Sen Gülşah.
Değil mi?
Yani önce bir kayınvalidem olsun da beni biri alsın da ondan sonra.
Hiçbir şeyse bunlar kadında da maşallah, maşallah, sübhanallah, evet. Neyse sen konuyu biliyorsun muhterem biri. Evet, gerçekten de bugün konseptimiz tatile gidiyorsunuz. Ama zaten eşi çok katılamıyormuş Ebru'ya.
Evet, biz de rahatız.
İşlerinin yoğunluğundan dolayı.
Biz genelde birlikte Ayvalık'a gidiyoruz. Tatilimizi
Nasıl
Ay oh mis.
yapıyoruz.
yani sen beraber tatile gidiyorsunuz.
Kalıyoruz tabii.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Ayvalık'ta ne var? Yazlık mı var? Otel mi?
Evet, benim evim var, oraya gidiyoruz.
Gelinim.
Aa kadın.
Orada oturuyoruz.
Kalıyoruz orada, evimiz.
Sizleri de beklerim.
İnşallah kız.
Ne güzel Ayvalık ya.
Ayvalık merkez mi?
Tabii.
Burhaniye'deyiz biz.
Burhaniye.
Edremit,
Ay ne
Aha.
Akçay o taraftayız biz.
güzel.
Oo, hanginiz güzel yemek yapıyor?
Eyvallah.
Belki buradan gidince oraya.
Kayınvalidem zaten aşçı.
Ha, kız ne dün şeydi.
Anlamadım.
Her şeyi yaparım.
Aşçı.
Ne yapıyorsun? En güzel ne yapıyorsun?
Ya onlar ne isterse onu.
Mesela
Günlük yemeklerimiz, canımız istedik.
Mesela.
Uyduruktan bir şey bile yapsa parmaklarınızı yersiniz.
Gerçek aşçı mı?
nerelisin Emine abla sen?
Ay hepimiz aynı anda yalnız.
Gerçek.
Dur, oğlunun en sevdiği yemek ne?
Gerçekten.
Her şeyi sevmez ama onun genelde sevdiği şeyleri yapmaya çalışırız yesin diye.
En sevdiği.
Ne seviyor ama? Ebru sen söyle.
En sevdiği mesela köfte patates olur, yemek olur. En çok pilavı sever yemeklerin yanında mutlaka olacak.
Doğru mu Ebru?
Sever pilavı.
Peki Emine abla.
Salatası olacak.
Pirinç mi?
Biz mangala gideriz. Bana der ki tencereye de tüp al pilav yap orada bana.
Pişirelim hazır gideriz.
Peki senin yemeklerini mi seviyor daha çok, Ebru'nun yemeklerini mi?
İkisinin de sever, eşinin de benim de.
Bak kadın.
Güzel.
Mesela onlar gelince anne pilavı koy biz geliyoruz der.
Ha.
Oo.
Yanında onlar
En çok
Yani şu an
getirir.
sarma sarma.
hiç kavga etmeyen, çok iyi anlaşan bir gelin
Aynen öyle. Burada neyse evimizde de o.
Aa, siz laf mı soktunuz Emine abla diğer yarışmacılara?
Evet.
Evet diyor.
Evet.
Laf soktuk biz şu anda.
Burada neyse o. İçimiz dışımız o ya.
Kim sence burada neyse o değil?
Vallahi şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Demiş kadar oldun.
Aşkım bir şey de diyesin diye
Yarışmaya kadar.
Demiş.
oradasın şu anda.
Evet.
Yani demeyeyim bir şey.
Evet. Yani sence en fazla senin gözün kimi burada farklı, dışarıda farklı gibi görüyor? Lütfen Emine ablacığım dürüst davran.
Vallahi şimdi isim vermeden bir şey diyemeyeceğim, söyleyemeyeceğim yani.
İşte onun için isim vererek söylersin.
Evet.
Evet.
Ay isim vereceksin işte o yüzden.
Yani ne diyeyim? Hepsi benim için kıymetli, hepsi iyi.
Gör.
Niye kıymetli daha dün bir
Peki.
Yani
bugün?
Ama dur, amaya geldik.
Peki bu tarafta mı bu tarafta mı?
Ama
Ha.
şimdi kavgaya gireriz ama hemen. Ben kavgayı sevmediğim için
Ebru kim? Sen söyle. Sen daha dandan her şeyi söylüyorsun.
vallahi bu iki gündür Fulya abla biraz hani dişli çıkıyor, sağa sola sataşıyor görüyorum ama
yani çok
Naciye'nin de geri kalır tarafı yok diyorsun.
yani Naciye abla maşallah var canım Naciye ablanın. Çok seviyorum ama yani
Naciye'nin daha bu sakin günleri.
Ben de seni.
ben de.
yılanı deliğinden çıkartır.
Aa!
Öyle.
Evet. Yılanı deli.
Ama tatlı dille.
Ha, tabii tabii.
Ha.
Evet, evet tatlı dille.
Peki o zaman hazırsak puanlamayı başlatıyorum.
Güzel.
Hazır mısınız? Döndürün lütfen puanları. Kız Huriş döndürsene. Ay. Aa, Huriş biri kendine saklamış.
Huri suyla konuşuyor şu anda denizde.
Resmi gördü ya arkadan. Aa bir dakika.
Çok ilginç olaylar var. Daha bu hafta gelen gelin kaynanaya birileri basmışsınız.
Evet böyle oldu.
Niye?
Vallahi Deniz verdi. Ben hiç bugün puanlara hiç...
Niye Deniz?
Puan öyle ya birine vermemiz gerekiyor.
Onlara mı sakladınız?
Evet ben de
Yok, özellikle saklamadık, öyle şey olmadı.
yok vallahi biz de saklamadık özellikle mecbur.
Peki Huriş döndür istiyorsan görsünler.
He?
Döndür. Evet.
Bir bir.
Niye bir Meltem?
Yok kalmadı.
Allah huriş verdi.
Değil mi?
Ay kameralara döndür ha.
Ha.
Evet. Evet. Gerçekten beni şok ettiniz. Daha dakika bir gol bir. İlk haftalarında kadınlara biri bastınız. Pes.
Yok hep böyle olmaz inşallah.
Evet.
Ne diyeyim ben patron?
<laughs> Hep böyle olmaz inşallah diyor. Evet. Peki size sormuyorum. S mi yazmışsın, 5 mi, bir 5 vermişsin ama. Jüriye dönüyoruz. Buyurun.
Ebru'cum ne kadar güzel üstündeki. Bayıldım takımına. Çok severim.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım, sağ olun.
Böyle desenleri de. Doğru bir çanta kullanmışsın. Ha bak senin Emine ablacığım, senin çantan Suzan ablacığım sana çok uyardı.
Evet.
Görmedim de görseydim onu verirdim. Ben sizi beğendim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Emine abla senden bir cevher çıkacak içinden ama dur bakalım.
Bekleyelim, görelim.
Ya bence çıkacak, evet. Tatlı duruyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
4.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok mersi.
Evet valla tam bir tatil yolculuğu mu diyeyim. Yani çıkmışsınız, gidiyorsunuz.
Evet.
Size iyi tatiller diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hep beraber.
Güle güle
Çok
Teşekkür
güzel günler
teşekkürler.
ederiz.
görün.
Sağ olun Bülent Bey.
Oo, çok güzel puanlar aldılar.
Çok sağ olun.